Evet, şimdi de bu modüle kadar öğrendiklerimizin şöyle kısa bir tekrarını yapmak istiyorum bu tablo aracılığıyla. Hatırlarsınız ilk ünitemiz durum cümleleri üzerineydi ve orada am is are'a yoğunlaşmıştık. İkincisi sahipliklerden bahsediyordu. Üçüncüsü de geniş zaman dedik. Şimdi öncelikli olarak öznelere göre am is are'ları ayırmışız. Yani I dediğimde am geldiğini ya da he, she, it'te is geldiğini, çoğullarda are geldiğini söylemişiz. Ardından have got ve has got ayrımlarından bahsetmiştik. He, she, it'te daima has got geliyordu. Yani is gibi has got, sürekli bir s sesi geliyordu. Ardından geniş zamanda da bu mantık devam edecek. Yani öznem he, she, it'ten biri olduğu takdirde ben fiilimin yalın haline bir de s takısı yani s takısı getireceğim. Burada olduğu gibi mesela I work, ben çalışıyorum. We work, biz çalışıyoruz. Ama he, she, it works dediğimde o çalışıyor demiş oluyorum. Aslında anlam olarak tabii ki bir fark yok ama İngilizce'de yapı olarak böyle minik bir ayrıntısı var. Ardından aşağıdaki örneklere bakarak bunu biraz daha netleştirebiliriz. Mesela çalışıyorum derken I work demiştim. Tanırım derken, bilirim derken I know. Hazırlarım, hazırlıyorum derken I prepare ve ardından konuşuyorum, konuşurum derken I speak. Şimdi bunları he'li öznelerle yaptığımızda durum şöyle olacak. He knows, he works, he prepares, he speaks gibi sürekli bir S sesi beni takip edecek. Ardından şimdi biraz daha aşağıya bakıp bu S takılarını nasıl getirdiğimize karar verelim. Gördüğünüz gibi burada yine sonu S, SH, CH ve X ile bitenler için S takısı değil ES takısı geldiğini söylüyor. Çünkü bunlar kendilerine bir tane daha S geldiği takdirde okunabilecek fiiller değiller. Yani pass, geçmek kelimesine ben bir kere daha S getirirsem okumam mümkün değildir ama ES getirirsem passes diyerek bunu çok rahat okuyabilirim. Şimdi tabii ki burada önemli olan şey he, she ve it öznelerinin kullanımıydı. Aden pazarlara geç kalkar diye bir cümle kurmak istiyorum. Aden'in bir alışkanlığından bahsetmek istiyorum. Bu yüzden Aden de aslında gizli bir he olduğu için fiilime S takısı getireceğim. Yani Aden wakes up late on Sundays diyeceğim. Ya da Beste'nin her sabah ofise gitmesinden bahsederken, yani Beste her sabah ofise gidiyor derken Beste de gizli bir she olduğu için onun fiiline de S takısı getirip Beste goes to her office every morning demem lazım. Ardından bir de it'li bir cümle kuralım. İyi bir bilgisayar sorunlarını, problemlerini çözer demek istiyorum birine. Bir akıl vermek istiyorum. Ve burada a good computer, yani iyi bir bilgisayar aslında gizli bir it olduğu için bunun da ana fiilinde bir s takısı bulunacak. A good computer solves your problems.
Veya son örnek olarak patronumun ailesi İstanbul'da yaşıyor. Patronumun ailesinden bahsederken burada yine S takısı getireceğim çünkü tekil bir şeyden bahsediyorum. Family bize anlam olarak bir çoğunluktan bahsediyor gibi görünse de İngilizce'de aslında family dediğimde tekil bir yapı gibi görünür. Bu yüzden the family of my boss lives in Istanbul demem gerekir. Gelin şimdi az önce öğrendiklerimizi dörtlü yapı halinde uygulayalım. Yani he, she, it'ten ve onların fiillerine gelen s takısından bahsediyorum. Burada güzel bir dörtlü örneğimiz var. Bir kadından bahsediyorum ve o çalışıyor, çalışır diyorum. O yüzden she works demem gayet yerinde. Peki bunu olumsuz nasıl yapacağım? Hatırlarsınız I öznesi için do yardımcı fiilinden destek almıştık ve onu don't yapmıştık. Şimdi aynı taktiği buna da uygulayacağım ama tabii ki bu s kuralını unutmayacağım. Olumsuz yaparken bu sefer doesn't olacak. Normalde does olarak kullanıp olumsuzlarda doesn't'a yer vereceğim. Yani o çalışmaz derken she doesn't work diyeceğim. Ardından o çalışır mı diye sormak için does she work? O çalışmaz mı diye sorabilmek adına da doesn't she work şeklinde söyleyeceğim. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim başka bir konu daha var. Şimdi tamam doesn't kullandım ama fiilimdeki s nereye gitti? İşte o s''i aslında biz bu tarafa taşıyoruz. Yani fiilde tekrar olumsuz cümlelerde s takısı kullanmanıza gerek yok. Hatta kullanmamalısınız. Ve sorularda da aynı şekilde. Does'la sorulan bir soruda ardından fiildeki s takısını kaldırmalısınız. Ve olumsuz için de aynı şey geçerli. Şimdi birkaç tane de kelimeye bakmak istiyorum. Bu kelimelerin bir kısmını bu zamana kadar gördük, bir kısmını da yeni yeni göreceğiz. Burada kendimizce örnekler verelim. Mesela yemek pişirmekten bahsediyorum ki benim babam çok güzel yemek yapar. O yüzden şöyle bir örnek vereceğim. My father cooks very well. Yani benim babam çok iyi yemek pişirir demek istedim. Peki içmekten bahsedelim. Ya biliyorsunuz su önemli bir besin ve ben gün içerisinde çok fazla su içiyorum. O yüzden şöyle söylemek istiyorum. I drink too much water in a day. Yani bir gün içerisinde ben çok su içerim. Ya da play yani çalmak, bir enstrüman çalmak kelimesinden bahsedelim. Bu play'i birçok yerde kullanabiliyorum bu arada tabii ki. Şöyle bir cümle kuracağım. My boss plays piano very well. Peki bunu olumsuz yapmak istersem, yani patronum çok iyi piyano çalamaz demek istersem nasıl yapacağım? Patronum aslında gizli bir he olduğu için my boss doesn't play piano very well. Ya da o çok iyi piyano çalar mı demek istiyorum. Bu sefer de does he play piano very well? Veya olumsuz yapmak istersem de unutmayın ki doesn't he play piano very well şeklinde yapabilirim. Gelin bunlardan bağımsız olarak bir tane daha örnek yapıp bu konuyu birazcık daha derine indirelim.
Eşim hazırlar, eşim hazırlıyor. Ne hazırladığını bilmiyorum. Zaten burada bana verdiği şey öznem ve fiilim. O zaman şöyle yapacağım. My wife, yani benim eşim, prepares. Neden? Çünkü my wife dediğim kişi aslında gizli bir she öznesi. Ardından olumsuz yaparken az önce size anlattığım şeyi tekrarlamak istemiş. My wife doesn't prepare. Artık fiilimde s takısı yok çünkü olumsuz bir cümle içerisinde yer alıyor. Soru sorarken de eşin hazırlar mı? Şöyle yapacağım. Does your wife prepare? Yine does kullandım. O yüzden fiildeki o s'e ihtiyacım yok. Ve son olarak da doesn't your wife prepare? Yani eşin hazırlamaz mı? Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz ve geniş zamanla ilgili cümleler kuracağız. Fakat bu sefer biraz daha farklı bir şey yapmak istiyorum. Buradaki kelimelerden baz alarak yola çıkalım ve kurduğum cümlelere bir dikkat edelim. Şimdi şöyle bir cümle kuracağım. I live in Ankara, but my father lives in Kuşadası. Yani ben Ankara'da yaşıyorum ancak benim babam Kuşadası'nda yaşıyor. Veya I work as a teacher. Ben bir İngilizce öğretmen olarak çalışıyorum. But my father works as a soldier. Fakat benim babam bir asker olarak çalışıyor. Veya gelin bunu biraz daha komplike bir hale getirelim ve şöyle söyleyelim. My father goes swimming every morning. Babamın her sabah yaptığı bir şeyden bahsettim. Yani şöyle söyledim. Benim babam her sabah yüzmeye gider. Go swimming fiilini kullandım. My father goes swimming every morning because he likes it. Burada he likes it derken onu sever dedim. Ve bir önceki cümlede aslında he goes swimming diyerek it'in neyi desteklediğini siz de fark ettiniz. Yani yüzmeye gitmeyi sevmesinden bahsettim. Şöyle söyleyelim bir de olumsuzluk katalım bu sefer. My father doesn't go fishing because he doesn't like it. Yani bu sefer şöyle söylemiş oldum. Benim babam balık tutmaya gitmez çünkü balık tutmayı sevmez. Siz de buradaki fiillere bakarak kendi çapınızda bu tarz cümleler kurabilirsiniz. Yani öncelikle kendinizden örnek verip sonrasında da bir başkasından örnekler verebilirsiniz. Mesela ilkinde benim yaptığım gibi ben Ankara'da yaşıyorum ancak benim babam Kuşadası'nda yaşıyor gibi cümlelerle bu üniteyi iyice sindirebilirsiniz. Birkaç örnekle daha devam etmek istiyorum ama bu sefer sizi de dahil edeceğim. Gelin buradan bir kelime seçelim ve onunla alakalı cümleler kuralım. Mesela benim şu an gözüme kıstırdıklarımdan biri start kelimesi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben güne saat 7'de başlarım. Sizce nasıl söylerim bunu?
I start the day at 7 o'clock.
Çok güzel. Kendimle başladım. Fiilimle devam ettim ve sonrasında da saatimi koydum. I start the day at 7 o'clock. Ardından bunu olumsuz yapmak istiyorum ve bu sefer şöyle söyleyeceğim. Ben güne saat 9'da başlamam. Nasıl söylerim?
I don't start the day at 9 o'clock.
Okay, yine çok güzel. Bu sefer soru yapalım ve bu sefer yine karşımızdakine soralım. Diyelim ki sen güne 8'de mi başlarsın?
Do you start the day at 8 o'clock?
Tamam, bir de olumsuz yapalım.
Don't you start the day at 8 o'clock?
Gayet güzel, başardık. Şimdi başka bir fiil seçmek istiyorum ve bu fiilden yola çıkarak yine farklı bir cümle kurmak istiyorum. Mesela bu sefer enjoy seçelim. Şöyle söylemek istiyorum. Benim annem deniz kenarından hoşlanır. Yani bunun keyfini çıkarır. Bunu nasıl söylemem lazım? Biliyorsunuz ama ondan önce minik bir hatırlatma yapacağım. Ben geniş zamanda he, she, it öznelerini kullanırken fiilime daima s takısı yani s takısı getiriyordum. My mother'da gizli bir she olduğu için bu cümleyi kurarken fiilimin yanına s eklemeyi unutmamalıyım. Şimdi bir deneyelim. Benim annem deniz kenarından hoşlanır, bundan zevk alır. Nasıl söylerim?
My mother enjoys seaside.
Tamam, çok güzel. Annemin deniz kenarından keyif aldığını söylemiş oldum. Peki bunu olumsuz yapmak istersem, yani annem deniz kenarından keyif almaz derken nasıl yapabilirim?
My mother doesn't enjoy seaside.
Çok güzel. Hadi bir de bunu olumlu soru haline getirelim.
Does your mother enjoy seaside?
Çok güzel. Annen deniz kenarından keyif alır mı demiş oldum. Şimdi de bunu annen deniz kenarından keyif almaz mı olarak yapmak istiyorum.
Doesn't your mother enjoy seaside?
Tamam, gayet güzel. Gördüğünüz gibi dikkat etmemiz gereken tek şey fiile s takısı getiriyor olmak he, she ve it öznelerinde. Onun dışında başaramayacağınız hiçbir şey yok.